Arada var ya.
Samsun tehlikeli geldi. Sol çapraz kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yaptı ve gol.
Allah gole. Attı. Al işte abi.
İnanılmaz bir geri dönüş.
Listen to me. Ben ne diyorum abi?
İnanılmaz bir geri dönüş.
Ne diyorum?
İnanılmaz bir geri dönüş.
Beşiktaş'ın son dakikaları stresli. Al işte abi attı.
Abi inanılmaz bir geri dönüş.
Ben böyle bir şey hayatımda görmedim.
Yani
Bu arada yemin ediyorum sana Samsunspor üçüncülüğü hak ediyor diyecektim.
diyecektin, evet, cümlen öyle devam edecekti, gol oldu.
Ağzımda kaldı. Allah Kur'an çarpsın. Çünkü abi haftalardır üçüncüsü.
Vay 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 vay.
Böyle bir maç sonu olur mu? Ne dedim?
Abi ne dedim? Futbol mucizesi, futbol mucizesi olmazsa Beşiktaş 3.
2-3 dakika kalır. Al işte.
dedim. Bir futbol mucizesi oldu abi. 90+3, 90+7.
Bunu da canlı yayında yaşadık yani.
İnanılmaz bir sevinç var şu anda Samsun'da, Samsunsporlu futbolcularda.
Gerçekten.
Kaleci Okan görüntüye giriyor. Ağlıyor şu anda. Gözyaşlarını tutamıyor. Muya attı galiba golü. Demin uzaktan şutunda kötü bir şut atmıştı. Ama sol çaprazda kaleciyle karşı karşıya kaldı ve topu köşeye gönderdi. İnanılmaz bir sevinç yaşanıyor Samsun'da.